Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. İki kere Enigma yapmıştım ya. İki kere Enigma yaptım. Enigma'da olan şey şu an oluyor arkadaşlar. Ben iki kere Enigma yaptığım için bana postayla hediye geldi. Sandık geldi. Ne sandığıymış? İkisini de açalım. Ne veriyor bakalım. Posta kutusunu aç. Açamıyoruz. Niye? Çünkü şeyi kapatmak lazım. Açtık. Enigma Tapınağı ödülü. 29 günlük. Neymiş? Hazine sandığı derece B. Kabul et. Enigma sandığı tapınağı ödülü. Hazine sandığı derece B. Kabul et. Bunu da kabul ettik. GM'den geliyor bu mesajlar. Şimdi şöyle bir de bunları açmadan şöyle de yapalım. Şuraya da bir gelelim. Arkadaşlar ruh taşımızı da alalım. Şunu da alalım. Şunu da birleştirelim. Şuraya koyalım. Bir ruh taşının yanında münzevimizi de alalım. Kötü ruh kovmamızı da alalım. Kapatalım. Şöyle tenha bir yere. Ah, anka kuşumuz da koşarak geliyor üstümüzden, gördüğünüz üzere yeşim ankası. Şöyle bir manzaraya nazır bir duruşumuzu koyalım. Şöyle bir duralım arkadaşlar. Biraz zoom girelim. Haydi bakalım. Şimdi şu savunma elementini atıp nesne düşürmeyi takalım. 4 kez açabiliyormuşuz hazine sandıklarını. 4 kez de onu 8 kez açacağız. Hazine sandığı derece ve bir kez açtık. Ne verdi? Cennetin gözü kolye artı 5. Bir daha attık. Ne verdi? Kutudan kan hapı var. Kan hapı atmış. Kan sayısı 2. Bir daha açtık. Ne attı? Siyam. Bir daha açtık. Ne attı? Tecrübe yüzüğü. Bunun ticareti var mı? Aa. Eşyayı düşüremiyorsak ticareti yoktur. Bir tane attık. Ne verdi? Hızlı saldırı beceri kitabı. Bir daha açtık. Ne verdi? Ateş beceri. Bir daha açtık. Ne verdi? Kutuda demir hazine var. Kutuda demir hazine. Bir daha açtık. Ne attı? Ejderha darbesi unutkanlığı. Bu bir işe yaramaz. Şunu şeye satabiliriz. Ateş hayaletini satarız. Şunu satarız. Bunu normal satarız. Bunu satabilir miyiz bilmiyorum. Şurada kalsın.
Şunu yediririm normalde ama şimdi yediremeyeceğiz çünkü arkadaşımız neydi adı? Nesimizi çağırdık. Nesimizin yiyecek şeyi yok. Yemeği reddediyor artık. Dolmuş şeyi, midesi. Onun için ne yapacak? Nesimiz de tam önümüzde durdu ha. Şöyle. Nesi, anka kuşumuz böyle takılalım. Şimdi bir münzevi tavsiyesi, bir ruh taşı, kılıç çevirme misilleme, devam ama puan kaybettik olmadı. Bir kötü ruh koma, bir münzevi, bir ruh taşı, devam, kılıç çevirme misilleme, devam. Yine puan kaybettik olmadı. Kaç puan kaybettik? 16.000. Bir de şuradan açalım. Şunu bir alalım. Şunu bir yiyelim. Ne olduk? 18.300'e geri çıktık. Evet. Bir kötü ruh koma, bir münzevi, bir ruh taşı, devam. Kılıç çevirme misilleme. Bismillah. 1, 2, 3. Yine yapamadık. Kötü ruh, münzevi, ruh taşı. Ha, 8. seviye çıkarttık. Bir kötü ruh, bir münzevi, bir ruh taşı. Bismillah. Ha, 9'a da çıkarttık inşallah. 10 ve perfect açacağız inşallah. Bir kötü ruh, bir münzevi, bir ruh taşı. Olmadı. Şu da açık kalsın. Kaç kalmış? 5000 kalmış. Bir daha deneyelim bakalım. Bir kötü ruh, bir münzevi, bir ruh taşı. Devam. Bismillah. Evet, 10. seviyeye ulaştık ve 957'miz kaldı. Yapacağımızı da yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hırsızın eldiveni de çıkartalım. Savunma taşımızı geri atalım. Şunları şunları satacağız. Şunu da normal satacağız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Kılıç çevirme, misillemeyi G10'a kadar çıkardık. %27 şu anda. Bu arkadaşı %30 olacak P olunca. Ondan sonra da misillemeyi değil, parmak darbesi güçlendirmeyi yapabileceğiz. Evet arkadaşlar. Şunları geri depoya koyalım.
Niye saldırıyor bu zibidi bize ya? Bunlar fantazi için simyada full takılan çocuklar mı? Galiba simyayı full alıyorlar. Para da bol olduğu için anasını satayım. Manyak bir simyayı müklüyorlar. Sonra da geliyorlar burada ona buna dalıyorlar. Yani ama sonuçta gene ölüyor tabi. İyi, ölecek zaten. Neyse öldürdük, gene öldürdük, gene öldürdük. Neyse koyacaklarımızı da koyduk arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.